Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in göreve geldiğinde inşaatı yüzde on yedi seviyelerinde olan Gazipaşa Kültür Merkezi'nde sona yaklaşıldı. Projenin yüzde doksan beşlik kısmı tamamlandı. Temuçin Pazarcı Mahallesi'nde altı bin yedi yüz metrekarelik bir alan üzerinde inşaatı devam eden Gazipaşa Kültür Merkezi beş bloktan oluşuyor. Sinema salonu, çok amaçlı salon, prova odaları ve fuayelerin yer aldığı kültür merkezinin de içinde olduğu komplekste Atasem, sosyal hizmet birimleri, kreş olması ve çeşitli üretim atölyelerinin yer alması planlanıyor. Gazipaşa'da tiyatro ve sinema salonu bulunmuyor. Önemli bir eksikliği tamamlayacak projeyle Gazipaşa ilk kez tiyatro ve sinema salonuna kavuşacak. Gazipaşa Kültür Merkezi'nin yıl sonuna kadar tamamlanarak hizmete sunulması bekleniyor.
Zaten hani adam ama biz yani her halükarda altyapısını aynı şekilde hazırlıyor olacağız, değil mi? Yani bizim bu yaptığımız imalatlarla ilgili geriye dönüp bir daha bir şey yapmamızı gerektirecek bir husus yok yani. Aynı şekilde olacak.